Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir e, videolara böyle savaş yerine atlayıp loot yaptıktan sonra mı başlatayım yoksa şeyin başlatayım bilemediğim için hem de kayıtı başlatmayı unuttuğum için şu anda böyle başlattım. Çok bir şey yapmadım. Sadece iki kill aldım şu anda. Evet, şimdi dolanıyorum. Lag olabilir, bug olabilir bazenleri. Onda benim suçum yok. Evet, şimdi villaya girelim değil mi? Villaya girmeden olmaz. Buraya da, buraya da çok sakin. Sakinleştirici mi yapmışlar mı? Bu arada arkadaşlar videomda böyle şakalar da olabilir. Yani ne yapacağım belli olmaz. Bazen iki savaş çekip atarım. Bazen ana bu ne? Ha, güzel. Acemi olduğum için böyle tarz bu tarz şeyleri bilmiyorum. Yani beni suçlamayın. Yok, almayacağım. Hem alalım. Diğerinin mermisi bitmez. Yani böyle Ersin Yekin gibi her maçı birincilikle bitirmesem de yani ben birincilikle bitirmediğim maçları bile atacağım. Yani benim için maçı birincilikle bitirmenin önemi yok. Benim için eğlenmenin önemi var. Şimdi birazdan şurayı temizleyip tekrar geliyorum. Evet arkadaşlar, biraz etra- etrafı toparladım ve kuzenim geldi.
Bir de ben geldim.
Aslında biz bundan önce bir kayıt daha çekmiştik de o si- yanlışlıkla silindi.
Emir sildi. Ben de abone olacağım. Video çekmediği için olamıyorum.
Evet, dur. Evet, şimdi devam ediyoruz. Ana ben ne ara bunu aldım? Evet, şimdi.
Arkadaşlar. Bence burası iyi. Hem buraya gelen adam da olur. Küçük kapışma olur. İki tane bot öldürdük diye hemen kapışma olmayacak. Tabi o iki bot da kayıtı başlarken başlatırken şey oldu. Hoyt hoyt hoyt. Demek ki etrafı temizleyememişiz. Oo, hayır. Hayırdır? Aşağıda geliyor. Sen hayırdır? Siz benim kim olduğumu biliyor musunuz lan? Ben oyuncu Miho'yum. Muho'yum. Bundan sonra herkes haddini bilecek. Haddini bilmeyenin de cezası kesilecek. Oo, sekiz x. sekiz x buldum. Çok güzel. Bir kar doksan sekizim eksik. Onu da bulursam tam olacak. Drop düşmüyor. Keşke işaret fişeği bulsam. Ne güzel şey olur. İlk videoda işaret fişeği çıkarttım. Ben bu arada e, kuzen, kuzenim sen yokken şöyle bir şey oldu. Şimdi eğer birinci olursam bir dahaki, yani bugün atacağım diğer video Brawl Stars videosu olacak. Eğer olmazsam birinci veya ilk beşe girmezsem diğer videom da P U B G videosu olacak. Yani işim bayağı bir zorlu kuzenim. Kuzen. Evet, şimdi şuradan çıkalım. Ecik de evleri de ya. Bir gazoz vurdumlayak. Hoppa. Ay. Evet. Şimdi tamam olmadı. Olmaz. Hey. Aksiyona koşmak bizim işimiz acı. Uçak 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 uçak. Atla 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 atla. Koş koş koş.
Allah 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 Allah. El bomba salınca daha hızlı koşuyoruz. Şimdi ben de uzak. Koş koş. Maraton mu çekiyoruz arkadaş burada? Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi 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 hadi. Hayır. Red zone. Oho suda. Evet, şimdi orada çok büyük çatışmalar olacak. Ben de uzaktan uzaktan oraya katılacağım. Peki. Hop. Ha, o zaman okey. Düz alan. Suya mı attı? Yok, tam paranın dibinde. Şimdi arkadaşlar size bir tüyo daha vereceğim. Eğer airdrop etrafında eşyalar varsa airdrop lootlanmış demektir. Yani oradan bir yere pusun ve bekleyin. Hayır. Bu gazozluydum mesela. Çok bir şeye ihtiyacım olduğunu sanmıyorum. Ama ben istediğim şeyleri aldım. Yani daha iyi şeyler olamaz. Evet. O altı aldım.
Hepsi de botçuk. Ha bak bu airdrop'a gidiyor. Bu airdrop almış. Da silah almış. Evet şimdi şuradaki üçünün lootuna bakalım. Ve burada üç kişi yok muydu? Ben mi yanlış gördüm? Bir altı x daha. Hmm. Şuradan şu mermileri alak da. Arkadaşlar araba yok. Tahmin ettiğim gibi çatıya da çıkamıyoruz. Adamlar yer olsun diye çatıyı delmiş arkadaşlar. Uy kar doksan sekiz diyeceğim de A V M var zaten. Çatıya çıkıyorum. Uuu cidden çıktım. Hakikaten de çıktım. Çatıya. Çatıya. Döndür. A V M'm var sekiz x'li. Çıktım çatıya, baktım şu tarafa. Adam göremeyince üzüldüm, gittim aşağı. Hadi ya, cidden adam yok. Arkadaşlar koşuşturmacanın sırasında adamı tanıtmadık. Dur. Yat şuraya. Yat şuraya. Gel. Ha, tamam. Arkadaşlar, arkadaşlar. Bekle bekle.
Oğlum nereden çıkıyorsunuz? Çıkıyorsunuz değil mi lan? Neredesiniz? dört, sekiz x size fazla geldi. Ha, gördüm.
Hadi be. Üç tane.
Reflekslerim sağlamdır. İki taraftan da bakıyorum. Aa, çıktı. Çıktı çıktı.
Şurada. Ya bir tane daha var.
Aa! Nerede? Şuradakini mi diyorsun?
Yok, şuradan geçmiş bir adam.
Tamam, o adam şu adamla aynıydı.
Hı?
Aynı adamlar. Ben ondan büyük adam çıkıyor. Adam çıkarsa göreyim de. Airdrop gözükmüyor. Hemen o tarafa gitmem lazım. Çok iyi şey çıkar onu. İlk gazoz yudum ya. Buradan çok iyi kill çıkacaklar. Airdrop'un peşinde ömrüm tükendi. Yakın mesafede olacağımız için şöyle yana çeviriyorum dürbün açarsan. A V M ile kesek bakalım ya. Kimse almamış. Yani buradan geçmek tehlikeli. Ben yine geçtim ya. Üstten üstten gidelim.
Neredesin?
Kimsin lan? Gel hadi. Erkek sen gel.
Sen kimsin? Kimsin de bana sıkıyorsun? Kim? Hmm. Kimsiniz lan? Söyleyin, eşkıya mısınız? Kendiniz gibi lan. Güm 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 güm. Kafam şişti. Neyse airdrop düşüyor. Airdrop
Alan var mıdır burada?
Ulan geliyor zaten bir yandan.
Alan diyorum.
Hı?
Hayır, güveni
Vardı ya. Adam şurada bir yerde öldü. Öldürdüm A V M'de. Ya onun da işini hallettik. yüz ki doksan dokuz kişi versus bir kişi yapıyorduk. Ve galiba yeneceğim.
Sen nerededirler?
Ben yok mu? Yok. Ben evin kenarına atla hayır. Hadi atar mısın bunu? Hadi lütfen. Hadi hadi. Hayır. Ben de şuna malzemesi de kullanayım. Şurada iki dakika can basayım. Airdrop'a doğru devam. Aslında ben direkt şunu kullanacağım. Daha, daha hadi airdrop.
Orada bak.
Biliyorum. Da yetişemeyeceğim diye korkuyorum. Şuradan. Airdrop şu tarafa attı. Ondan sonra alan ortadaki adada bitti. Ve benim halim çok iyi.
Nerede oraya gider mi gerçekten?
Gider de suda sıkamam. Hemen şuradan karaya çıkayım. Oradan loot'a gideyim. Harika.
Daralmasın alan. Ben çıkınca direkt bir gazoz yudumlayacağım. Gazoz yudumlamazsam alan gelecek, beni alacak.
Ne biliyorsun?
Uzun ince bir yoldayım. Gidiyorum dümdüz geze. Uzun ince bir yoldayım. Gidiyorum. Çabuk alan geliyor. Allah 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 Allah.
Bence kuzen alır bunu.
Alırım da alan geldi baksana.
O iki dakika dibi, dibinde baksana.
Aa, koş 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 koş. Alan geldi.
Bak sen.
Bir de yüzeceğim.
Yüzmeyeceğim kuzen.
Oha çok
Tekne. Tekne.
çok can götürüyor. Benim hemen alana girmem lazım.
Sen de sıkılma zaman kuzen.
Bir yandan da oha dur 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 dur. Arkadaşlar en azından ilk beşe girdim. Yani güzel bir maçtı.
Biraz daha oynayacağız.
Yani bir dahaki videomda Brawl Stars oynayacağız. Mutlu kalın, hoşça kalın.